Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna da hoş geldiniz. Bitcoin'de son zamanlarda gerçekten çok garip şeyler oluyor diyebilirim. Öncelikle %5'lik bir düşüş yaşadık. Bu %5'lik düşüşün ardından ise yaklaşık olarak %10'luk gerçekten güzel bir yükseliş aldık. Bugün bunun hakkında konuşacağım. Ayrıca sizlere çok güzel işlem fırsatları da vereceğim. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Bugünün videosunda bunlardan konuşacağım. Arkanıza yaslanın, videonun keyfini çıkarın. Evet, herkese selam. Tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Dostlarım, bildiğiniz üzere her hafta 200 dolarlık bir çekiliş yapıyoruz. Bu çekilişe katılmak ise çok basit. Orijinal İngilizce kanalımıza ve Türkçe kanalımıza abone olmak, çanlarını açmak ve videolarımızın yorumlarına yorum yapmak lazım. Bu yorumları yaptığınızda çekilişimize otomatik olarak katılıyorsunuz ve her hafta bu çekiliş düzenleniyor. Evet, dünün videosunda bahsettiğim sizlere Amerika'daki tüfe oranları açıklandı. %0,4'lük bir rakam geldi. Çok çılgın bir rakam değil ancak iyi bir rakam da değil. Ondan sonra zaten bir düşüş yaşadık. Düşüş %5,5 %6 arasında gerçekleşirken buradaki destek seviyesine kadar geriledik. Buradaki destek seviyesine kadar gerilediğimizi gören boğalar ise hemen Bitcoin satın almaya başladılar ve Bitcoin'de inanılmaz bir yükseliş, inanılmaz bir pump gördük. Pump'a aldığımız destek seviyesi gerçekten bilinen ve güvenilen bir destek seviyesiydi. Buraya güvenen boğalar burada satın alımlarını yaptı ve yaklaşık olarak %10'luk bir Bitcoin'de fiyat artışı yaşadık. Evet, burada güzel bir yükseliş gördük ancak dünün videosunda da bahsettiğim gibi Bitcoin'de bir yükseliş görsek bile 20.000 seviyesinin üzerini görmesi şu an pek mümkün gözükmüyor. Tam olarak da öyle oldu, 19.800 seviyesine kadar gelebildik en fazla. Ve günlük grafiğe geçersek aslında sizlere bahsettiğim çok uzun bir süredir bizimle olan alçalan direnç seviyesinin de üzerine çıkmış bulunmaktayız artık. Buranın üzerinde bulunmamız gerçekten güzel bir haber ancak şu an hiçbir şey mükemmel değil, sadece iyi gözüküyor diyebilirim. Biraz da haftalık grafikte bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere haftalık grafikten ben sürekli konuşuyorum. Çünkü sizler için özellikle uzun vade işlemlerinizi en güvenli şekilde yapmanızı istiyorum. Bunun için sizlere sürekli haftalık grafik analizleri yapıyorum. Sizlere dünün videosunda buradaki üçgen formasyonun aşağı yönlü kırılma ihtimalinin yüksek olduğundan bahsetmiştim. Bunun sebebi ise genel olarak buradaki üçgen formasyonları genellikle market trendini takip eder. Market trendi aşağı yönlü ise formasyon da aşağı yönlü kırılmaya müsaittir. Market trendi yukarı yönlü ise formasyon yukarı yönlü kırılmaya müsaittir ve şu anda marketin aşağı yönlü olduğunu biliyoruz. Ancak şöyle bir şey var ki buradaki formasyon şu an yukarı yönlü kırılabilir. Ve buradaki yukarı yönlü hedefimiz gerçekten çok yüksek. Bizleri gerçekten çok fazla rahatlatabilecek bir fiyat hedefimiz var burada. Buradaki fiyat hedefimizin 27.000 28.000 seviyesinin arasında olduğunu görüyoruz. Bu seviye bizlere ne ifade ediyor? Eğer olur da Bitcoin bu seviyelere çıkarsa artık şunu diyebilirim sizlere. Evet, artık 20.000 seviyelerine düşmeyeceğimiz bir tehlike noktasını atlattık. Gerçekten güvendeyiz şu anda diyebilirim sizlere. Çünkü özellikle VPVR indikatöründe bizlere gösterdiği grafiğe bakarak konuşuyorum ki 24.000 ila 28.000 arasındaki Trade hacmi, işlem hacmi o kadar da yüksek değil. Yani 20.000 seviyesinde olduğu kadar yüksek değil. O yüzden 28.000 seviyesinin üzerine çıkmamız bizleri gerçekten rahatlatacaktır. Bizler için artık tehlikenin geçtiği sinyallerini verecektir bizlere. Peki burada bir long pozisyon açarsak nasıl bir işlem yapmamız lazım? Ben burada stop loss'umu %2,5 ila 3 arasında koymak isterdim ve buradaki fiyat hedefimi de tabii ki de fiyat hedefimizi koyduğum yere koyuyorum. Evet, burada gerçekten 14'ün üzerinde bir risk ödül oranı verdi bizlere. Gerçekten çok güzel bir işlem çıktı. Buradaki fiyat hedefimize gelirse bu long pozisyon bizlerin ayı markette yaptığı bütün zararları kapatabilir. Ve açıklama kısmında verdiğim borsalara benim linklerimle kayıt olduğunuzda 17.000 dolara kadar çıkan depozit bonuslarından da yararlanabiliyorsunuz. Bu depozit bonusları şu anda gerçekten çok yüksek bir seviyede ve her zaman bu seviyede olmuyorlar ne yazık ki. Ve buradaki borsaları nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız diye sizlere aşağıda bu borsaları nasıl kullanacağınızı, nasıl işlem yapacağınızı gösteren harika eğitim videoları çektim. Onlara da göz atabilirsiniz. Şimdi sizlerle bahsetmek istediğim bir indikatör daha var. EMA Ribbon indikatörünü günlük grafikte incelemek istiyorum. Burada gördüğümüz üzere aslında EMA Ribbon indikatörünün şu anda altında bulunuyoruz. Eylül ayında buradaki EMA Ribbon indikatörünün günlük grafikte üzerine çıkmıştık. Ancak anında bir red diyerek tekrardan bu seviyenin de altına geldik. Bu indikatör bizlere gösteriyor ki günlük grafikte hala ayısalız, hala ayı marketinden çıkmadık. Yani şu anda düzelen aslında pek bir şey yok. Ve dostlarım, beni Twitter'dan takip etmiyorsanız şu anda beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Cryptojack adresindeyim. 116.000 takipçiye ulaşmama çok çok az kaldı. Twitter'da genel olarak satın aldığım NFT'ler, giriş yaptığım altcoin projeleri gibi şeyleri Twitter'dan bulabilirsiniz. Bunları YouTube'dan genellikle pek paylaşmıyorum. Evet, şimdi sizlerle Ethereum'u geçmeden önce Twitter'da gördüğüm bu harika grafiği biraz sizlere anlatmak istiyorum. Burada Bitcoin'in farklı zamanlarda insanların Bitcoin için artık öldü dediği zamanları görüyoruz aslında en basit haliyle. Öncelikle burada The Guardian gazetesinin blockchain için bir illüzyondan ibaret dediğini ve Bitcoin fiyatının %80 düştüğünü görüyoruz burada aslında. 2016 senesinde tekrardan Bitfinex'e crash'inin yaşandığını görüyoruz ve gerçekten fiyat tekrardan çok düşük seviyelere gelmişti. Daha sonra fiyatın 2017 senesinde ne kadar yükseğe çıktığını görebiliyoruz burada. 2020 senesinde ise çıkan koronavirüs kriziyle birlikte Bitcoin fiyatının 3000-3500 dolara kadar düştüğünü hepimiz hatırlıyoruz zaten. Gerçekten inanılmaz dönemlerdi. Şimdi ise burada dünyadaki enflasyon oranları, 75 baz puan birden artan faiz oranları, enerji krizi, savaş gibi nedenlerden dolayı Bitcoin'in 20.000, 18.000 seviyesine kadar düştüğünü görüyoruz. Bitcoin daha önceden de bu durumlara düşmüştü zaten ancak her zaman toparlamasını bildi uzun vadede. Yani uzun vadede oynayan kazanıyor dostlar. Ben Bitcoin'de sadece uzun vade düşünmeyi seviyorum. Evet, kısa vadede işlemler yapıyorum ancak benim genellikle oyun planım uzun vade üzerine kurulu. Evet, burada bir grafik daha var Twitter'da önümüze çıkan. Buradaki grafik aslında bizlere günlük grafikte RSI'de Bitcoin'in patlamaya yukarı yönlü hazır olduğundan bahsediyor. Buradaki patlama ve haftalık grafikteki üçgen formasyonunda yukarı yönlü kırılabileceğini düşünürsek, onu da tetikleyeceğini düşünürsek gerçekten yukarı yönlü çok büyük bir fiyat hareketi görmemiz an meselesi olabilir Bitcoin'de aslında.
Evet, şimdi biraz Ethereum hakkında konuşalım. Ethereum'daki fiyat hareketleri şu anda Bitcoin kadar heyecanlı gözükmüyor. Evet, dün yaklaşık olarak %6-7 birlik bir düşüş yaşadık ancak yükseldiğimiz nokta birkaç gün önceki seviyeyle aynı seviye. Şu anda Ethereum'un bir simetrik üçgen formasyonu içerisinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu simetrik üçgen formasyonu aşağıda yukarı yönlü kırılırsa, hangi yöne kırılırsa kırılsın gerçekten çok büyük bir kırılım yapacağından eminim ben. Buradaki fiyat hedefimize dün bakmıştık ancak bugün izleyenler için bir daha bakalım. Burada Ethereum'un yukarı yönlü fiyat hedefinin 2500 dolar olduğunu görüyoruz. Aşağı yönlü fiyat hedefimize baktığımızda ise bunun 200 dolar olduğunu görüyoruz. Evet, burada ne düşünmek isterseniz düşünün ancak buradaki fiyat hedefimiz 200 dolar. Ben kesinlikle Ethereum'un 200 dolar seviyesine geleceğini düşünmüyorum aşağı yönlü bir kırılım yaşasak bile. Ancak aşağı yönlü kırılımımızın burada büyük olacağını gösteriyor bizlere. Ben en azından Ethereum'un 500, 600, 700 dolar seviyelerine kadar gerileyebileceğini düşünüyorum. Ancak 200 dolar seviyesi inanılmaz düşük şimdilik. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlarım. Hepsini okuyarak yanıt veriyorum. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bağlantılarını verdiğim borsalara katılmayı unutmayın. Çok güzel depozit bonusları fırsatları da var orada. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.